5 gün boyunca hardcore dünyasında hayatta kalıyorum. Ve 10 saniyede bir kendime Creeper'ı spamlamak zorundayım arkadaşlar. Veya şu komutu işte, şu komutu spamlamak zorundayım işte. Böyle güzel bir video şey yapacağız. Şimdi öncelikle benim bir sayaç koymam lazım. Bir saniye, hemen sayaç koymayacağım. Hatta ben kendime sayaç açacağım. Siz de aşağıdan takip edersiniz. Kronometreyi açtım. Asiktir. Dur lan, patlama patlama. Başlattım. Evet, hızlıca bir tane odun kasmam lazım. 3 saniye oldu şu an. 4 kaz artık. 5. Ay siktir. Aa, arkamda. Bir tane daha yapıştıracağım şimdi. Hop, bir tane daha yapıştırdım. Arkadaşlar şu an benim 5 gün boyunca hayatta kalmam gerekiyor. Evet, 3 saniye kaldı. Evet, spamlamak zorundayım. Bunun komut bloğunu şeyini bulamadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, o yüzden de şöyle bir tane şey yapalım. Tık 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 tık. Evet, hayır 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 hayır. Hayır. Patlayacaktı. Dur. Şey yapabiliriz. Zombi var. Şey yapabiliriz, gel. Patla. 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 Patla artık. Ah. Bir canım kaldı. Yok böyle bir şey. Sadece şunu alacağım diye. Evet, bir tane daha atmak zorundayım. Çok oyalandık. Çok oyalandık. Çok zor, çok zor, çok zor. Ah, yemek. Evet, bir tane daha atacağım. 3 saniye. 4, 2, 1. Hayır. Allah kahretmesin. Arkadaşlar çok zor hayatta kalmak. Ama ölürsem de video bitiyor direkt. Yani ondan bahsedeceğim. Zombi geldi. Zombi niye geldi? Aha, ben zombi spamlamadım. 5 saniye. 4, 3. Aa, siktir. O yemeği almam lazım. Gelin sizi çekeceğim. 5 saniyem kaldı. 4, 3. Arkadaşlar çok kötü bir şey. <laughs> Zombi eti. Ver onu da yerim. Aa git. Abi çok zor. Keşke bunu 10 saniye yapmasaydım. Evet, bir tane daha spamlayacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu video böyle olacak. Git. Evet, benim bir tane odun kasmam lazım. 3 saniyem kaldı. Allah kahretmesin. Ne kadar hızlı geliyor. Kaç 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 kaç. Ver babacım. Ver babacım, ver. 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 Tık tık. Hayır. Geldi, bir tane daha geldi. Hayır. Kaç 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 kaç. 5 saniye. Abi çok zor. Geldi, bir tane daha geldi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şundan da bahsedeceğim. Eğer bir yatak yapabilirsem, ev yapabilirsem uyuduktan sonra, yani uyuyana kadar, gece olup uyuyana kadar evin içinde creeper spamlamayacağım. Onu da söylemiş olayım. Hayır git.
Hadi. Evet. 3, 2, 1, tık. Geldi. Say. Say babacım. Say babacım. Yapacak bir şey yok. Kaçmak zorundayız. 4, 3, 2, 1. Hayır git. Git lütfen git. Git lütfen git. Kısa video olmasın. Git. Git. 4, 3, 2, 1 geldi. Allah'ım. Bunun komut bloğunu bulursam çok güzel olur arkadaşlar. Şu an 5 saniyemiz falan var. Evet 3 saniye. Siktir. Hayır. Kaç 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 kaç. Baba kaç kaç kaç. Kaç. Balık. Bir tane daha. Çok güzel. Nereye gitti? Allah'ım buraya spamladık. Kaç. Yemek bulmam lazım benim. Aradan yemek gelmiyor. İnek. 3 saniyem var. Allah kahretmesin. Abi git. Git lütfen git. Lütfen. Evet geldi. Yapacak bir şey yok. Koşmam lazım. Şu çocuk eti at. Abi koyun da bulamıyorum. Sıkıntı orada. Ben nasıl ev yapacağım? Çok saçma geldi. Gene geldi. Allah kahretmesin. Bir tane ver. Git. Git. Geldi bir tane daha geldi. Çok güzel. Devam ki. Devam ki. Domuzcuk gel buraya. Lütfen 4 saniyem kaldı. Gel buraya gel. Öl. Hayır. Hah. Ay siktir. Evet, ayla 4 saniyem varmış. Onu görmedik. Bitti. Allah kahretmesin. Run. Abi yemek bulmam lazım benim. Sadece bunlardan kaçıyorum ki. Benim hızlıca bir tane crafting table yapmam lazım. 3 koyduk. Bir tane spamladık. Bir saniye geç oldu ama olsun ya, o kadar da olsun ya canım. Yapacak bir şey yok o kadar da. Ne oluyor? Oo, love. Geldi. Hayır. Hayır. Git. Aa, siktir. Geldi bir tane daha. Git. Abi koyun göremiyorum. Çok tuhaf bir şekilde koyun göremiyorum. 3, 2, 1. Geldi. Çok zor abicim ya. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma video like atmayı unutmayın, tamam mı? Bunların hepsi sizin için. Yorum da atın. Paylaşın da bir şeyler yapın, arkadaşlarınızla paylaşın. Geliyor geliyor. Ne o tavuk? Gel buraya çıkın. Of, tavuk dünyası. <laughs> İstemeden reklam yaptık. Geldi. Siktir. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Bir tane daha. Tık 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 kaç. Evet 5 saniyemiz var. Evet koyun sonunda koyun bulabildik. Hayatta kalabileceğiz mi bakalım, 5 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Ah siktir. Ah siktir lan, fazla yaptık.
Gidin ya, gidin ya, hayır ya, gidin. Dolanırsak. Asiktir. Ah, ah, ah. Patla söylüyordum. Babacım at. Haksızlık olmasın, bir tane daha at. Koyunları nerede? Koyunları kaybettim. Koyunları kaybettim. Bir. Hemen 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 hemen. Abi bir tane daha koyun. Aha M. M sesi gel. Tam Creeper'ın yanında. Pis Creeper. Hadi be. Ne de yine Enes Batur'un videosu aklıma geldi. Neredesin? Heh. Lan. Tam Creeper'ın yanındasın. Çok güzel. Çok güzel yerde spam ettik. Hemen hızlı bir şekilde yatak yapmam lazım benim. Tık. Neredesin? Tık. 3 tık. Ay, kaç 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 kaç. Bas siktir. Git git git. Koş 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 koş. Spawn et. Spawn ettik. Kaç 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 kaç. Kaç. Gece olmuyor ki. Gece de olmuyor. Allah kahretmesin. Gece de olmuyor. Maden bulduk ama madene ne yapabileceğiz ki? Abi ben yanımda crafting table gezdireyim de. Hadi 3, 2, 1. Bir tane daha attık. Oh. Koyun. Biraz daha koyun. Gel. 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 Abi geldi. Allah kahretmesin geldi. Çiğ yiye yiye zehirleneceğiz artık. Diğeri kaçıyor, diğeri kaçıyor, diğeri kaçıyor. 2 saniye, 1 saniye. Ah. Ye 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 ye. Karşıda at görüyorum. Seni öldüreceğim. Ah evet, yes. Evet. Bir saniye kala. Abi ben madene giremiyorum ki. Yemek pişiremiyorum. Anca böyle çiğ çiğ yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane madene girsem mi ya acaba? Ama benim şey yapmam lazım. Bir tane spamla. Ben madene gireceğim artık. Yapacak bir şey yok. Hemen şurada tık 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 tık. Aa, tık. Aa, olmuyor. Aa, diğer <laughs> bu. İlk şey olmasın diye arkadaşlar, şey olmasın diye yanlış anlamayın. 4 çok güzel. Şimdi ilk işim maden bulmak olacak. İlk işim maden bulmak olacak. Oraya gideceğim. Yapacak bir şey yok. Tehlike olacak ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi nereye gidebiliriz? Nereye gidebiliriz? 2, 1. Köpke hayır. Köpke ölmesin. Aha aha.
Buraya girebilirim. Buraya gireceğim. Buraya gireceğim. Ay siktir. Hayır, hayır, hayır. Spawn olmak zorundayım. Hayır, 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 hayır. Gidin. Gidin, spawn olmak zorundayım. Hayır ya. Boğuldum. Abi hayır ya. Böyle bitemez ama ya. Abi senin elinde neden enchantlı bir şey vardı? Kürek mi vardı? Ne vardı bilmiyorum. Neden böyle bitti?
Yeter! Yeter!
Of. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup videoya yorum atıp like atıp paylaşıp kaydetmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz seriler için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Talihsizlik oldu. Bay bay.